dokuz yüz doksan dört sonu doksan beş başı Beşiktaş Kültür Merkezi kurulacakken çok küçük bir çekirdek kadrodan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
E, Necati Akpınar ve Yılmaz Erdoğan e, size biz böyle bir tiyatro e, kuracağız, bize katılır mısınız dediğin, dediklerinde siz e, hemen peki demişsiniz.
Kuracağız. Evet.
Hiç tereddütsüz nasıl peki diyebildiniz? Peki neler geçti aklınızdan?
Bir kere e, Yılmaz öncelikle tanıdığım bir yazardı. Yılmaz'la bir geç, yani geçmişimizde bir birlikteliğimiz, bir e, oyuncu yazar ilişkimiz vardı. Küçük şeyler olsa da bir tiyatro metni değil bu ama e, skeçler, benim bir ara kabare e, şovlar yaptığım dönemde Yılmaz'ın ufak tefek skeçlerini oynuyorduk arada ve bu arada Yılmaz e, yine ulusal e, T V ile çalışırken, e, programlar yaparken ben zaten yaptığı işleri seyrediyordum ve hep çalışmak istiyordum hmm. sürekli olarak, düzenli olarak Yılmaz'la. Bir kere e, tanıdığım için ve bir tiyatro kuruluyor ve bir tiyatro binası e, tekrardan e, inşa ediliyor gibi bir durum söz konusu. Yani artık orası köhne, hiç kimsenin yolunu, izini, adını bile bilmediği bir eski sinemaydı. E, ve gerçekten dört duvar <laughs> bırakılıp neredeyse tekrardan inşaat inşa edildi bir tiyatro olarak. Bu çok heyecan verici bir şey. Yani tiyatroların kapanıp artık iş merkezleri <laughs> olduğu bir dönemdi sanıyorum. Beni çok heyecanlandırdı gerçekten.
İşte bu yüzden aslında sıfırdan başlamak ve bu beraberinde de büyük bir risk getiren bir tercih.
Evet. Evet. Benim de bu yirmi yıllık tiyatro geçmişimde aslında çok e, uzun sürü, süren diyeyim bir altı aylık bir boşluğumdu. Tiyatro yapmadığım bir dönemdi o. E, ve zaten henüz e, e, hali hazırda bir yerle anlaşmam yok ve tiyatro yapmıyorum. Ve ne yapacağımı düşünüyorum. <laughs> Bir şey olacak elbet. Bir şey var. Ya televizyon olur ya bir şey olur ama e, Yılmaz da bunu biliyordu. Demet dedi böyle böyle bir şey var. Biz Necati ile bir yola çıktık ve elimde de böyle bir tiyatro metni var. Al şunu bir oku dedi bana. E, yeni bir tiyatro binası, yeni bir oyun ve bana teklif edilen bir başrol. Yani hayır demem söz konusu değildi zaten ve zaten tanıdığım, inandığım e, birileri her ikisi de.
Ve iyi ki de evet demişsiniz tabii.
İyi ki de evet demişim.
Bugün tartışmıyoruz ama o dönem için kritik bir karar.
Benim hayatımda, benim kariyerimde çok önemli bir virajdır gerçekten.
Evet.
Öyle diyeyim. Beşiktaş Kültür Merkezi oyuncularıyla, oyuncularını oluşturduğumuz bin dokuz yüz doksan beş yılı.
Şimdi